Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tu'assir, Rabbi temmim bil hayr. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim ve muhterem bacılarım, bugün Şafii mezhebine göre kadın halleri, hayız ve istihaze kanı nedir bunu söylemeye çalışacağız. Allah Teala Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayetinde bizlere şöyle buyuruyor. Sana hayızdan soruyorlar. De ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o bir eziyettir. Bu sebeple hayızlı iken kadınlardan uzak durun ve temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Temizlendikleri vakit ise Allah Teala'nın size emrettiği yerden onlara varın. O da ön taraftır. Şüphesiz Allah Teala çokça tövbe edenleri ve çokça temizlenenleri sever muhterem kardeşlerim. Bakara iki yüz yirmi ikinci ayetine burada da ne anlaşılıyor? Bir kadına göbekle diz arasında elleşmesi haramdır Şafii mezhebine göre. Dizden aşağı, göbekten yukarıya helaldir. Çıplak olduğu süre zaten eğer elbise varsa üstünde bir sıkıntı yoktur. Sahabelerden bir hanımefendi Peygamber Aleyhisselam'a geliyor. E, Fatma e, binti Ebu Hubeyş denilen bir hanımefendi. Ya Resulallah, ben kan görüyorum. Bu da hayız kanıdır Allah alem. Peygamber Aleyhisselam da ona diyor namazı terk et. Ta ki temizleninceye kadar, artık ne zamana kadar sürüyor? Şafii mezhebinde onu söylemeye çalışacağız. Namazı terk et temizleninceye kadar, ondan sonra namazlarına devam et. Muhterem kardeşlerim, bilindik üzere Şafii mezhebinde bir hanımefendi dokuz yaşında kan görmeye başlıyor. En üst, en aşağı sınırı budur. Diyelim e, bir hanımefendi Şafii mezhebine göre de en üst sınırı yoktur. Yani bir hanımefendi ölünceye kadar da kan görmeyebilir. Tabi bunun sebepleri vardır. O yüzden e, bu şekilde devam ediyor. Peki Şafii mezhebinde bir hanımefendinin dokuz yaşında kan görmeyip de ondan sonra e, Allah Teala'nın farz et, yani farz kıldığı şeyler buna ne zaman farz olacak? Eğer ihtilam da görmüyorsa, kız veya erkek fark etmez. İhtilam görmüyor veya kan görmüyorsa Şafii mezhebine göre on beş yaşında bunlara farz kılınıyor. Allah Teala'nın farz kıldığı her şey. Muhterem kardeşlerim, lugatta hayız akıtma demektir manası. İstihaze ise hastalık kanı demektir. Şafii mezhebine göre adet görme, yani kan görme e, süresinin en kısası bir gün bir geceden fazla. Bir gün bir gecedir.
Ve en üst sınırı da on beş gün on beş gecedir. Bunun ortalaması nedir? altı ile yedidir bilinen zaten. Peki bir gün bir geceden az olursa bu ne olur? İstihaze kanı olur. on beş gün on beş geceden fazla da olursa bu da istihaze kanı olur. Hastalık kanı olur. Peki muhterem kardeşlerim, bir hanımefendi e, kan gördü bir gün bir geceden az. O gün hem oruçlu hem de ne yapıyor? Namazını kılmış. Bu istihaze kanı olduğu için, çünkü on beş, on, on beş, on beş gün on beş geceden sonra bunun müddeti biliniyor. Ama o bir günden az olursa ne olur? Bu da mühletidir. O zaman o gün kılmadığı e, namazını, namazlarını veya o orucu ne yapacak? Kaza etmek zorundadır. Çünkü o hastalık kanıdır. Muhterem kardeşlerim, peki bir hanımefendi bir gün bir gece veya iki gün iki gece kan gördü ve ondan sonra kesilmeye başladı. Veya altı gün yedi gün gördü, ondan sonra kesildi. Dedi ki zaten altı yedi gün sürüyor. Bunu ne yapacak? Ondan sonra e, bu hanımefendi o arada diyelim kocasıyla ilişkiye girdi veya namaz kıldı veya oruç tuttu. Ondan sonra sekiz, sekizinci, dokuzuncu, onuncu gün sonra kan gelirse muhterem kardeşim Şafii'ye göre on beş gün on beş geceye kadar süresi olduğu için o arada kıldığı namazlar, oruçlar geçersizdir. Çünkü bu hayız kanıdır. Kocasıyla ilişkiye girdi, hiçbir sıkıntı yok. O an temizdi o. Peki muhterem kardeşlerim, Şafii mezhebine göre bir kadının çok kanını akması, yani o hastalık arasında diyelim on beş gün on beş geceden sonra o kanlar aktığı zaman ne yapması lazım? Peygamber aleyhisselam ne diyor? Bu hayız kanıdır, hastalık kanıdır. Bir hanımefendi sahabeye söylüyor. Burada namazına devam edecek. Yani ne yapacak? O fercine, mahrem yerini gidip bir abdest alıp orayı yıkaması, abdest alırken de namazı kendime helal ettim, mubah ettim demesi lazımdır muhterem kardeşlerim. Ferc yerini yıkayıp abdestini alacak dediğimiz gibi. Ondan sonra oraya temiz bir pamuk, artık akıntıya göre, akıntı ne kadar şiddetliyse ona göre veya bir bez koyup e, namazını kılacak. Setre avret dışında başka hallerle, yani cemaat veya ezanı bekleme sebepleri dışında bir şey yaparsa bu hanımefendi abdesti bozulur. Çok mesafe girerse yeni bir abdest alması gerekiyor ve o bezi de değiştirmesi lazımdır. Necistir. Muhterem kardeşlerim, peki kanı çok akanları ne yapacak? Yani diyor ki ben namazı kılamıyorum, çok kan akıyor. O zaman ne yapacak? Cemi e, takdim, cemi tahir yapacak muhterem kardeşlerim. Yine abdestini alacak. O arada akan kan hiçbir sıkıntı yok. Çünkü niyet abdestini aldıktan sonra niyet geçerlidir namazlarını kılıncaya kadar, yani vakit geçirmeden. Öğlen namazının dört rekatını kıldı. İkindi namazını ne yapıyor? Niyet ettim dört rekat, araya mesafe koymadı hemen. Niyet ettim dört rekat ikindi namazının farzını cemi takdim ile kılmaya demesi lazımdır muhterem kardeşlerim.
Peki muhterem kardeşlerim, bir hanımefendiye yani bu hayızlıyken neler haramdır? E, bilindik üzere Ayşe annemiz Allahu alem e, Kabe'yi ziyarete yani hac yapmaya giderken veya bir e, yolculuk sırasında Peygamber aleyhisselam Ayşe annemizin ağladığını görüyor. Diyor ki ya Ayşe niye ağlıyorsun? Hayız mı oldun? Evet ya Resulallah diyor. Peygamber aleyhisselam ona diyor ki Allah Teala'nın Adem kızlarına verdiği bir şeydir bu. E, canını sıkma. Hacılarını yaptığı her şeyi yap. Burada da ne anlaşılıyor? Hacca gittikleri. Ama Kabe'yi tavaf etme diyor. Kabe'yi tavaf etmek haramdır. Cinsel münasebette bulunmak haramdır o esnada. Kur'an'ı ellemek, okumak, el sürmek haramdır. Eğer kan akma e, korkusu varsa iki kapılı bir camiden, mesciden geçmesi haramdır. Çünkü o kan necistir oraya dökülürse. Veya hayızlıyken abdest niyetini veya gusül niyetiyle gidip abdest veya gusül abdestini alırsa normal abdesti, bu alay konusuna girdiği için bu da haramdır muhterem kardeşlerim. Bunlara dikkat etmek lazım tabii ki. Peki bu hanımefendi hayız kanını bitirdi ve istihaze, e, hayız kanını bitirdi, gusül abdesti almadı. Bu hanımefendi camiden geçebilir. Kabe'yi tavaf edemez tabii. Bu helal olan şey. Şimdi abdest gerektiren şeyler haramdır. Abdestli şeyler helaldir. Yani tabii eğer bittiyse o hali biliyorsa hemen abdestini alması, sonra her şey şey serbesttir zaten ona. Çünkü onun elinde olan bir şey değil. Namaz da kılabiliyor, oruç da tutabiliyor. Ve eğer hayızı bittiyse e, bu hanımefendinin o anda oruca da niyet edebilir. Bu ona helaldir. Muhterem kardeşlerim, illa billa unutulmuş şeyler vardır. Eğer e, bizlere mesaj atarsanız biz de e, inşallah sizlere e, yani din hepimizin dini, dört mezhebe göre de Allah'ın izniyle kitaplarda yazılmış. Elimizden geldiği kadar araştırıp sizlere söylemeye çalışacağız inşallah. E, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.